Arkadaşlar merhaba. Bugün Fulmaks sekiz bin iki model Alman menşeli profesyonel katlanabilen yirmi dokuz kilo ağırlığındaki akülü tekerlekli sandalyeden bahsetmek istiyorum size. Ürün nasıl açılır, nasıl katlanır, teknik özellikleri hepsinden bahsedeceğim. Öncelikle titanyum gövdemize sahiptir. Uçak malzemesinden üretilmiş dünyanın en hafif yirmi dokuz kiloluk bir akülü tekerlekli sandalyedir. Yine profesyonel bir Brushless marka joystick var aracımızın üzerinde. Açma düğmesi, şarj göstergesi, kapama düğmesi, hız düşürme, hız arttırma, toplam ve kornası olarak beş düğmeye sahiptir. Profesyonel bir joystick bir akülü sandalyenin fiyatının yüzde kırkıdır. Yani sizin bütün sürüş imkanlarınızı en iyi şekilde yansıtır. Çarşıda, pazarda, kapılardan geçerken, masaların etrafında profesyonel bir joystick hiçbir yere çarpmamanızı en iyi şekilde sağlamaktadır arkadaşlar. Çünkü amatör bir akülü sandalyelerde amatör bir joystick kullanılır ve sürüş imkanları çok kötüdür. O yüzden siz bir akülü sandalyenin joystick ile motoru neredeyse fiyatın yüzde yetmişini oluşturur arkadaşlar. Joystick'imiz yine Brushless markadır. Fulmaks zaten bütün araçlarında P G Driver, Curtis, Dynamic ve Brushless kullanıyor ürünlerinde. Şarjımız yine buradan olmaktadır. Aracımızı buradan şarja takabilirsiniz. Şarja takarken bunu isterseniz kapatın, isterseniz açın, çok fazla bir şey fark etmiyor. Ana joystick kontrol merkezimiz burasıdır. Yani beyin dediğimiz bütün dağıtım işlemini bu yapmaktadır. Aracımızın arka tarafında üç yüz elli, üç yüz elli, yedi yüz watt gücünde Brushless marka dünya devi Motion Tech'in ürettiği motorlara sahiptir. Artık motorlarımız kömürsüz motordur, hub motordur, çok seri motordur ve gerçekten ciddi derecede bir performansı var. dokuz on kilometrede sürate çıkıyor. Çok performansı yüksek bir motordur arkadaşlar. Panasonic lityum pilimiz vardır. Lityum pil konusunda Panasonic çok uzun ömürlü, çok dayanıklı bir bataryadır. Aracın yirmi beş otuz kilometreye yakın bir menzilini sunmaktadır. Bu da gerçekten, e, iyi bir menzildir. Yani üstünde bir insan varken yirmi beş kilometre gitmesi gerçekten büyük bir başarıdır. Tabii joystick, motor, batarya bunların hepsi iyi olduğu zaman size en iyi sürüş imkanını sunar. Yani profesyonel bir joystick, iyi bir motor, Motion Tech'in ve Panasonic lityum pil, bunların birleşmesiyle ortaya kalite doğar arkadaşlar. Bunun dışında motorlarımızı boşa almak için öncelikle aracımızı kapatıyoruz. Kapattıktan sonra motorlarımızın şuradaki kırmızı mandalları vardır. Bunları aşağı doğru indirdiğiniz zaman aracı boş konuma alabilirsiniz. Yani bir yere götürmek için şarjı bitti yolda. Manuel olarak bunu alabilirsiniz. Tekrar motorları kendinize çektiğiniz zaman aracımızı kilitliyorsunuz. Ben bataryayı da şarj etmek istiyorum, aracı bagajdan çıkarmak istemiyorum dediğinizde bataryayı tutan burada vidalardan gevşetip bataryayı da buradan alıp ikinci bir şarj girişi var burada. Bataryayı örnek veriyorum. Aracı otomobil bagajında tuttunuz. Bataryayı aldınız otelde ve herhangi bir yerde şarj etmenizi sağlamaktadır. Yine aracımızın burada sırt kısımlarını yükseltmek isterseniz kafalık olarak yukarıya çektiğiniz zaman şu şekilde ekstradan bir kafalık çıkıyor. Hani kafanızı dayamak içindir.
Tekrar bunları sıkıyoruz. Ayak pedalımız yine ayarlıdır. üç tane kademesi vardır. Kendinize göre ayarlayacaksınız. Bu araca inerken ve binerken rahat etmek istiyorsanız ön tarafında ayak pedalı olduğu için genellikle kolçağımızın mandalını yukarıya kaldırıp kolçağı yukarıya kaldırdıktan sonra araca yandan oturup kendinizi öne doğru çeviriyorsunuz arkadaşlar. Çünkü inmesi binmesi bu şekildedir. Ön tarafında ayak pedalı olduğu için oturmak biraz daha zor olabiliyor. Tekrar bunu aşağı doğru indiriyoruz. Oturma minderlerimiz yıkanabiliyor. Bunlar cırtlıdır. İstediğiniz şekilde makinede temizliğini yapabilirsiniz. Lastiklerimiz dolgudur. Silikonlu yumuşak dolgudur. Heavy Duty'nin lastikleridir. Gerçekten çok yumuşak dolgudur. Aynı havalı gibidir ancak silikonlu yumuşak dolgu lastiklerdir. Şimdi size aracın katlamasından da bahsedeceğim. Şimdi aracın tekrar katlanmasını göstereceğim size. Çok basittir zaten. Şuradaki mandalı açıyoruz. Açtıktan sonra bu aracın sırt kısmından geriye doğru yatırıyoruz ve oturma minderiyle beraber birleştiriyoruz. Şöyle bakın. Şimdi açılmasını da göstereceğim. Bu yine sırt kısmından tutuyoruz. Öne doğru salıyoruz ve tekrar açtıktan sonra mandalımızı bu şekilde kilitliyoruz. Şimdi joystick'i de, eğer ki ben joystick'i de gizlemek istiyorum, yani e, aracı katlarken kumanda da zarar görmesin derseniz bunu buradan çıkarıp ortasındaki çantaya koyup aracı tekrar katlama işlemini yapalım. Tekrar geriye doğru çeviriyoruz. Ve bu sefer joystick kolumuz da artık gizlenmiş oldu. Yani bir yerden darbe almasın, arabaya bindirirken böyle daha emniyetli oldu. Bu şekilde katlanmış olarak da rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Aracın çantasını da üstüne taktık. Havalimanında, otelde hani aracı rahat bir şekilde çekebilmek için şu üstündeki tutma yerlerinden kaldırıp aracın motorlarını boşa alıp bu şekilde istediğiniz yere e, ileri geri bir şekilde götürebilirsiniz. Tekrar diktiğiniz zaman şuradaki valiz tekerleklerinin üstüne zaten araç konmaktadır. Ürün size hazır kurulu mu gelecek? Evet, her şey hazır kurulu gelecek. Sadece kolisin içinde katlanmış olarak bütün parçaları hazır bir şekilde size gelecektir. Herhangi bir teknik servisle ilgili bir sorunuz yoktur. Ürünü direkt kutusundan çıkarıp hazır bir şekilde kullanıma hazırdır zaten. Bu ürünü sadece fulmaks nokta com web sitesi üzerinden satılmaktadır. Eğer Alman menşeli profesyonel bir ürün düşünüyorsanız Fulmaks'ın sekiz bin iki modelini satın alabilirsiniz. Sadece fulmaks nokta com web sitesi üzerinde satılmaktadır.